Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Ticaret Bakanlığı bünyesindeki başvuru sürecinde iki aşamalı doğrulamaya takılan kişiler veya başvurusunu yapamayan kişiler için bir video oluşturmaya gayret göstereceğim. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. İnşallah hedeflerinize en iyi şekilde ulaşım sağlarsınız arkadaşlar. Ticaret Bakanlığı haricinde diğer farklı bütün atamalardan en iyi şekilde haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Ticaret Bakanlığı'nın başvurusu 2025 yılının ilk alımı bu. İkinci, üçüncü alımları olabilir. Tabii belli değil. Önümüzdeki süreçte bunların hepsini konuşacağız tekrardan. 2025 yılının ilk atamasında 24 Mart tarihi itibariyle başladı. 11 Nisan'da sona erecektir. Başvurularınızı kariyer kapısı üzerinden yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. 123'ü kadrolu atama, 865'i ise sözleşmeli atama. Bu kısımda aslında sizlerin çok takılacağı bir durum değil. Sözleşmeli de olsa 3+1 sistemiyle 4. yılınızda kadroya geçiş yapıyorsunuz zaten. Genelde %90-95 tüm memurluklarda sözleşmeli alımlar göreceğiz arkadaşlar. Kadro alımlar genelde merkezi, genel merkezi atamalarda oluyor ve bu gibi bazı atamalarda karşımıza çıkabiliyor. 3+1 sistemiyle zaten sizler de kadroya geçiş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakanlık veya bazı kuruluşlarda tayin isteme hakları her zaman mevcuttur. Ticaret Bakanlığı da aynı şey geçerlidir. Tayin isteme durumunuz söz konusudur arkadaşlarım. Çakılı kadro vesaire değildir. Pekala, sözleşmeli memurlarda, kadrolu memurlarda maaş farkı çok mu fark? Yani 2-3 kat, hayır tabii ki. Maaş farkı hani tabii ki de fark var aralarında ama böyle ağam şaham çok yüksek dereceli bir maaş farkı yoktur. 2-3 katı vesaire düşünmeyin arkadaşlar. Sözleşmeli memur da aynı memur maaşını alıyor. Kadrolu memur da aynı memur maaşını alıyor. Bir tık daha üzerinde alabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Evet, detaylar şimdi bu şekildeydi. Kimler nereye başvuru yapabiliyordu? Daha öncesinde aktarmıştım. Tekrar üzerine değinmeyeceğim ama ünvanları tekrar hatırlayacak olursak da muayene ve muhafaza memurluğunda sözlü mülakatta bir atamadır. Diğer mühendis alımlarında veya büro personeli alımlarında veya diğer farklı kısımlardaki atamalarda ise arkadaşlarım KPSS puan üstüne göre atanmış oluyorsunuz. Kadro alımlarda ise hakem heyeti raportörü ataması yapılmış oluyor. Kaptan, makinist, veznedar, satış memuru, ambar memuru gibi farklı farklı alımlar karşımıza çıkmış durumda arkadaşlar. Genelde bankacılık, sigortacılık, işletme, yönetim, lojistik, maliye veya iktisadi ve idari bilim fakültesinin mezun olduğu kısımlar veya bunların haricinde bazı mühendislik kadroları mevcuttu. Bunların üzerine tek tek tekrar değinmeyeceğim. Daha önceki videolarımda aktarmıştım. Açıklama kısmına ilk tanıtmış olduğum videoyu da bırakacağım zaten. Sözlü mülakat çalışması ile ilgili tabii ki de e-kitabımızda hediye olarak da sizlere aktarılıyor arkadaşlar. Onun bilgisini de aktarmış olayım.
Tabi kitap siparişi yaparken ben e-kitap alacağım, Ticaret Bakanlığı'na gireceğim, onun için de ek PDF gönderiyormuşsunuz gibi yazarsanız oradaki görevli arkadaşlar sizlere yardımcı olacaktır. Çünkü sadece Ticaret Bakanlığı değil, birçok farklı mülakat olduğu için de sizlerin belirtmesi oldukça kıymetli. Ticaret Bakanlığı sözlü mülakatına gireceğim, hazırlık yapacağım vesaire derseniz en azından e-kitap siparişinin yanında hediye PDF'i de sizlere aktarılmış olacaktır arkadaşlar. Tabii bunun haricinde Ticaret Bakanlığı'na başvuru yaparken kariyer kapısı üzerinden online şekilde başvurunuzu yapacaksınız. İki aşamalı doğrulama kısmını da sizler kariyer kapısından başvuru sekmesine tıklamadan önce E-Devlet'e giriş yapın arkadaşlar. E-Devlet'e giriş yaptığınız takdirde iki aşamalı giriş işlemleri seçeneğini yazın. Telefon numaranız güncel değilse oradaki telefonunuzu güncelleyeceksiniz. Telefonunuza bir kod gelecek. O kodu oraya girmiş olacaksınız ve bundan sonraki etapta E-Devlet'ten sonra çıkışınızı tekrar yapın. Tekrar kariyer kapısına gelin. Başvuru seçeneğine tıklayın. TC'nizi ve şifrenizi yazdıktan sonraki süreçte telefonunuza bir kod gelecek. Telefonunuzun koduyla, telefondaki kodla beraber girişinizi sağlamış olacaksınız ve akabinde başvurularınızı kaldığınız yerden yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum. Yeni başvuru seçeneğine tıklayarak Ticaret Bakanlığı Personel Alım İlanı 2025 seçeneğine tıklayacaksınız ve başvuru seçeneği üzerinden yukarıdaki bilgileri doğrulayacaksınız. Devam et butonuna tıklayarak sadece bir yere başvuru yapacağınızı unutmayın arkadaşlar. Birden fazla ünvana başvuru yapamazsınız. Muayene memurluğu, muhafaza memurluğu vesaire. Artık hangisine başvuru yapacaksan sadece bir kısmını tercih ediyorsun. Akabinde başvuru işlemlerini adım adım otomatik olarak doldurmuş oluyorsun. Muayene ve muhafaza memurluğunda sen atandıktan sonra atanacağın şehir, il veya görev yapacağın müdürlük vesaire daha sonrasında belli oluyor. Akabinde diğer seçenekler için de zaten şehir seçimi mevcuttur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Muayene ve muhafaza memurluğunda sadece şehir seçimi yok. Onu inşallah atandıktan sonraki serüvende ya kura yöntemiyle ya da tercih sistemiyle sizlerin atanacağı yer, müdürlük belli olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Daha önce çekmiş olduğum videoyu açıklama kısmına tekrar bırakacağım. Veya işte bu başvuru sayfasının detaylarını, kılavuzunu da yine yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahatlıkla erişim sağlayacaksınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.